Olay gelsin. İçişleri Bakanlığı yurt genelinde normalleşme denetimi kararı aldı. Erzincan'da denetimlerin başında vali Mehmet Makas vardı. Şey. Haydi bakalım, haydi işte. Denetimlere katılan vali Makas vatandaşları bilgilendirdi, kurallara uyulmasını istedi. Her, haber, özellikle görmek istedim. Her yer böyle sıkışık oturuyor diyor. Her gün oturuyoruz. E, Üç ya? kişi otur. İleride şimdi ikiye iki. Üç kişi. E mesafeleri de açtılar mı böyle? Kafe ve restoranları da denetleyen Vali Mehmet Makas, normalleşme kurallarına uyulması konusunda uyarılarda bulundu. İşte şey nasıl düzene uyuyoruz değil mi? Yediniz. ne kadar zafalıydı dönem daha önce? Sattım Biz, mesela yani Ha bugün, bugün için. sattık. Bugün için sattı dedi. Sattım. Eee? Evet. Selamlar. Selam koltuklar çekildi. Bir bir şey düşüyor. Masayla masayla basın. Gerekirse seyrek bir, bir Üst katında çıkma. Evet, buna Orada buna nasıl buna düzenin?